Şunu biraz izleyebilir miyiz? Ta bir Fenerbahçeli olarak senin yorumlarını bekliyorum ben. Chat'teki Fenerbahçeliler. Bu öncelikle <laughs> ya koydukları logoya bak amına. Kanka çok mistik bu adamlar.
Allah Allah.
Chat'teki Fenerbahçelileri benim için sakinliğe davet ediyorum. Burası benim kanalım. Lütfen taşkınlıklarınızı burada göstermeyin. Ben fanatik bir insan değilim. Ben Galatasaraylıyım. Sıradan çinko karbon bir Galatasaraylıyım. O yüzden sadece bu bak çok fanatik bu.
Ya videoya yetişemedik.
Bu video çok fanatik. Ben izlerken bile çok fanatik buldum. Hani biz bu kanalda her takımın mizahını yapıyoruz. İşte hakem Galatasaray falan, bunun da mizahını yapıyoruz. Fener'in de, Beşiktaş'ın da, Trabzon'da, çünkü DC'de ya benim ekibimde her takımlı adam var. O yüzden rahat rahat yapabiliyorum. Biri bir şey derse şey diyorum. Aa bu da, aa, al sana bir Kürt, al sana bir Kürt daha. Aa bu da Fahri Kürt. Anladın mı? Onu yapabiliyorum yani. O yüzden ben istediğim Trabzon Zeyno. Zeyno Trabzonsporlu. Benim de Trabzonlu arkadaşlarım var diyorum.
Zeyno da niye Trabzonsporlu amına koyayım ya? Onu da bilmiyoruz.
Damda mangal yapıyorduk, ayıptır söylemesi. Fazla da umudumuz yoktu Alanya'dan.
Ta izle şunu.
1-0 olmuş.
Nasıl mutlu? <laughs> Oğlum şu mutluluğa bak abideki çek.
Alanya'dan 1-0 olmuş.
Bak. Ben en son yemin ederim Galatasaray kazandığında bile bu kadar mutlu. Gözleri gülüyor ya abimin. Baksana.
Allah büyük. Dayan.
Bu video çok arkadaşlar baştan söylüyorum. Bu adamlar ağır Galatasaraylıdır. Bunu YouTube'dan izleyen arkadaşlarım da. Bunlar çok <laughs> ağır Galatasaraylı ve bu video aşırı fanatiklik içermekte. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe logosunu penaltı noktası yapmışlar. Yani fanatikliğin düzeyini buradan ölçebilirsiniz.
Çık lan lan.
Bizim reis solda.
Oğlum Allah yapmış. İbine sana atmışlar diyorum.
Attılar dedi.
Gördüğünüz E-Word de kullandı, biz de anlatacağız.
İpler mi attı diyorum sana lan?
Abi, abi.
Neler kullanmadı.
Hala kullanıyor.
Abi, abi. Lan.
İpneler demedin. Atmışlar mı dedin? Atmışlar mı dedin?
Allah Allah.
Aa.
Sana dedik ki atamaz bunlar, boş yere açtı.
Açmaydık keşke lan. Lan vallahi açmaydınız lan. O elini kaldırana kadar.
Aa!
Amına kodum, o elini kaldırana kadar topa koş. Topa koş.
Evet.
Nasıl topu şey?
Topa koş. Hayvan ola hayvan. Hangisi olsaydı?
<laughs>
Offside.
Bu offside abi.
Bu bir dakika ben yanlış gördüm belki. Sen şerefsiz hakem. Çok net ya. Çok net.
Ağır bak, çok ağır chat. Çok izlemeyeceğim. Tamamını izlemeyeceğim.
Ya tamam olabilir de daha altı basın işe girmiş.
Bekletmenin anlamı yok ya.
Hala el kaldırıyor ya.
Hayır.
Lan vur topu ya.
Ha o ayrı bir şey canım.
Hayır. Garanti offside.
Topa vur.
Niye pozisyon
Bu arada yeni bir çar açıldı. Bu abi ilk defa görüyoruz.
Evet.
Yeni bir çar.
kaçırabiliyorsun ki?
Hangi takımlı acaba diye soracaktım da ondan sonra vazgeçtim.
Sence.
Mantıksız bir soru olduğunu fark ettim yarı yolda.
Yani bu abinin ben sana asker arkadaşları bile Galatasaraylıdır. Hani herhangi bir <laughs> Fenerli yok.
<laughs> Komutan Fenerliyse eğer selam vermiyordur, öyle bir adam.
Oğlum yoktur yoktur. Tezkere bozardı komutan Fenerli olsa.
El kaldırma koş. Kırmızı kart mı?
Kırmızı hocam.
Kırmızı kart da.
Kırmızı. Kırmızı. Sarıyı götüne sokarım senin.
Sarı vermezsin isterim ben.
Kırmızı kart.
Bak sadece bunlar şu an çok chill chat.
Kırmızı kart. Güzel güzel.
Bir anda
Bakalım bir pozisyon.
O kırmızı sarıya razı.
Geliş geliş.
O iplerindeki bak.
Yok. Geliş
abi.
Pişmanlık hareketi iplerin.
Daha biz gol atacağız. Daha biz gol atacağız.
geliş geliş değildi. Ben gördüm.
Ondan sonra bir sinirlenecekler.
Böyle geliyor.
Kırmızı!
Kırmızı.
Amına koyayım seni!
Kırmızı.
Daha basıyor orospu çocuğu!
Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Hala basıyor!
Bak direkt basıyor.
Hala basıyor!
Aynen öyle.
Devam ediyor basmaya!
Kırmızı kart. Üf, üf,
Basmaya devam ediyor!
Çağır abi var hemen.
üf.
Bu arada dün futbol yorumcularına baktım. Herkes bu pozisyona kırmızı demiş.
Ya ben de kırmızı olarak nitelendirilebileceğini düşünüyorum.
Bence de kırmızı. Fenerbahçeli Taha Satır'da maç izlenirken kırmızı dedi. Ama bak şunu baba bak. Şunu artık bir bırakalım. Hakemler kötü. Tamam mı? Geliyorlar Galatasaray'ın maçında hata yapıyorlar. Fenerbahçe diyor ki hakemler sizi kolluyor. Bir sonraki maç Fenerbahçe maçında hata yapıyorlar. Bu sefer Galatasaray diyor hakemler sizi kolluyor. Ya böyle bir şey yok babacım. Hakemler kötü. Hiçbir fikirleri yok. Gerçekten yok. Hani bunun A takım, B takım, C takım kollama gibi bir şey yok. Sene başından beri Galatasaray'ın da bak bize verilmeyen çok penaltı var. Tamam mı? Ama hak etmediğimiz pozisyonlar da var. Fenerbahçe'de de aynı şekilde, anladın mı?
Vallahi basmaya devam ediyor!
Vermez bunlar orospu çocuğu, bunlar vermez. Hiç öyle etme. Öyle bir geliş yok. Bırak bu pozisyonları göt! Onları göster onları. Başlatmayın oyunu, itiraz edin.
Bu abi bak VAR kontrolü yapılıyor şu anda.
Ananı sikeyim.
Oğlum kalkma.
Adamın ayağına bak.
Bileğin de üstü var. Bilek yani aşağıda değil.
Asiktir!
Siktir git!
Adamın piç sırpı.
Amına kodumun.
Sesi ben kapatmadım.
Bence o şey ha.
Ayağına bastı pozisyon işte.
Yo yo. YouTube'a yüklediğin zaman otomatik böyle bazen şey oluyor ya.
Abi
herhalde YouTube otomatik kesiyor oraları.
Korkuya girdim pezevenk.
Biraz.
Daha bu %20 falan ama.
Nasıl çağırmıyorsunuz bunu?
Vallahi çağırmadı. Billahi çağırmadı. Ananı avradını.
Ne dediğini hiç anlamadık abi ya.
Hiç acaba ne dedi?
<laughs> Ama kolonyalıyor kendini ferahlamak için.
Adam var yapıyor değil.
Her maç bir kolonya bitiyor bu masada. Ya bitiyor ya da fırlatılıyor zaten Gogo. O kolonya burada kalmıyor. Bir de bu abinin bir tiki var, masadaki eşyaları eline alıp alıp bak. Mesela peçeteye bak, izle. Bak hiç gereksiz bak. Bunu aldı yüzüne sürdü ya, kapattı bu tarafa koydu. Peçeteyi aldı buraya koydu, gördün mü? Hiç anlamıyorsunuz. Böyle bir tiki var abimin. Bir şey alıyor ve bir kenara koyuyor böyle.
Orospu çocuğu. Sağda solda ağlarsınız.
Lan hiç anlamıyorsun ya.
Valla ne diyor acaba?
10 sene değil 100 sene şampiyon olamazsın.
Ne diyorlar acaba?
Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor ya şu an?
Lan neyi bekle? Taraftarı köpekler. Atın amına koyayım. Atın.
Bu biri olmasa biri olacak. Niyet belli birader.
Elleri kaldırın amına koyayım.
Oğlum bu abilerin Galatasaray maçını değil Fener maçını izlememiz lazımmış amına koyayım.
İzlemiyoruz ki. Full beep.
Vallahi billahi boşa, billahi boşa ya. Amına sokun getirecekler, son haftaya verecekler bu işi.
Tekrar.
Ben artık amına koyayım demeyeceğim. Amına sokum diyeceğim bu abi gibi. Amına sokum daha iyi. Bak.
Amına sokun getirecekler, son haftaya verecekler bu işi.
Tekrarını görmeden girişini gördüm kırmızı dedim ya.
Amına
Adam var ya kabul etti, korkudan götü tutuştu kırmızı yiyecek. Baba hareketlere bak. Lan senin amına koyayım bir elli boyundan göt veren onu göt veren.
Bak.
Bırak vursunlar bırak.
Çok sinirliler ya.
Çok.
Bırakın zenciyi ya. İyi yapıyor ya bırak. Vur amına kodumun oğluna vur.
Orospu çocuğusun.
<laughs> Bir de küfürün yarısını da sansürlemiyorlar ya.
Anlaşılsın diye yarısını bırakıyorlar.
Siktir git.
Arkadaki abi sahte GS'li galiba. Hayır. Normal bir GS.
O normal bir GS'li olabilir aynen.
Ben dedim maçı izlerken bak. Yani bence kırmızı kart. Ben burada dedim ki kırmızı kart ama sakin. Mehmet Sait çıldırıyor, yerden yere atıyor kendini. Ağlıyor falan. Ben dedim bence kırmızı kart. Vermedi. Hakem hatası. Anladın mı? Böyleyim. Bu yani mesela. Bu benim izleyişim. Bir de böyle bir izleyiş var.
Bir de böyle bir şey var.
Yediniz siz yavşaksınız.
Ben bu abilerle maç izlemek istiyorum ya.
Ben istemiyorum ya.
Tamam lütfen Fener.
Lan siktir git.
Gel Fener.
15 dakika video, 9,5 dakikası falan küfür.
Eğer gördüyse ben götüm.
Tamam gel. Son hafta olan şampiyonluğu belirleyecek Galatasaray sahasında oynanacak Galatasaray Fener maçına gidelim.
Gidelim derken stada mı?
Hayır, bu abilerin yanına.
Eğer hocam
Fener yenerse kaza bela.
Bir kafes olacaksa ve ben o kafesin arkasında kalacaksam okeyim.
Fener şampiyonluk maçında Galatasaray'ı kendi evinde yensin, şampiyon olsun. Bu abi o kafesi yırtar. Bak demir kafesin anasını siker, seni öldürür içeride.
Ananı sikeyim! Penaltıya bak! Penaltıya bak!
Bu arada bence penaltı da penaltı değildi.
Ben bu arada dün evet ben buna katılıyorum. Ben o zaman bir
Buna herkes katılır bu arada bence.
Doğru. bence penaltı değildi.
Çok basit
Tadic kırmızı karttı. İsmail Yüksek değişikliği kesinlikle mantıksız.
Yanlıştık. Kesinlikle bu üç şeyde katılıyorum.
Bir de Emre Mor'u niye gönderdik? Neyse.
Emre Mor gönderip İsmail Kartal Emre Mor gönderip Serdar Dursun'u geri isteyen inanılmaz bir insan.
hemen sigara alıp geliyorum bakkala. Serdar Dursun'u niye aldık? Madem Serdar Dursun'u aldık şeyi Umut Nayır'ı niye gönderdik? Aynı değil mi ikisi de mantıken? Neyse.
Hayır, Umut Nayır daha iyi <laughs>
bence. Yani hani ikisi de oynamayacak ama anladın mı? Hani o mantık o. İkisi de oynamayacak.
Döner döner. Bence vermez.
Ben hemen bir sigara alıp geliyorum.
Lan yok abi yok.
Abi Vallahi yok.
yok. Icardi'ye verilmeyenler ne?
Ananı bacını sikeyim.
Icardi'ye verilmeyenler ne?
Ananı bacını sikeyim senin ben.
Abi kesin döner.
Biraz sinirli olabilirler.
Kırmızı ben adam bunu döndürür mü? Biz boşa izliyoruz. Orospu.
Ne oluyor ya amına koyayım, ne oluyor ya?
Oğlum ben ağızlarından bütün küfürleri duyuyorum ki.
Kırmızı
Senin çağırır orospu.
Hemen hemen. Hemen bana gerek kalmadı, hemen çaldı. Ananı doğranını ben.
Oğlum ben bu kadar küfür hayatımda duymadım.
Ya bırak açsın. Bunu vermezse o birini verecek.
Vallahi koyayım, terbiye bozuldu ya.
Bunu vermezse o birini verecek. Lan çık.
Bir de bize çok küfürlü kanal derler.
Bu abimlerin pamuk gibi olduğu bir videosu var mı böyle güle güle maç izledikleri?
Bunu vermezse
Yok. Bir düşündüm.
Mesela hani şey demiyor 3-0 Galatasaray önde. Ah hadi böyle güle
Lan 5-0 öndeyiz, 6. gol kaçıyor, ananı sekeyim diye bağırıyorlar.
<laughs> Bu abim var ya çok yaşamaz, ben sana söyleyeyim.
Oğlum 5-0 öndeyiz bak, 5-0. 6. gol kaçıyor, bağırıp çağırıp yere atıyorlar.
Ne olacak? 5 dakika başka bir şey verecek.
Kaçır!
Nasıl bir oluyor?
Siktir lan.
Kırmızı kart görecek olan adam penaltıdan gol atıyor.
Senin
Allah Allah. Terbiye beli vermiyor Allah çarpsın ya.
Ya biz ne izliyoruz ya? Tiyatro seyrediyoruz ya. Vallahi tiyatro seyrediyoruz ya. Ne gerek var amına koyayım ya. Icardi'ye verilmeyen penaltıları kaç tane var onun gibi? 10 tane, 20 tane var ligde bu sene ya.
<coughs> Doğru.
Sana mı kaldı ona direkt
Bu penaltıysa Icardi'ye yapılan hareketler de penaltı. Ki bence ikisi de değil.
İndir elini de oyna amına koyayım.
Hayat bitti. Hayat bitti.
Hayat nasıl bitti? Nasıl bitti Emre?
Hayat nasıl bitti bak.
Kolonya dikecek şimdi, ondan korkuyorum ama.
5-0 olsa 6-5 verdirir hakem zaten.
Adama sarılıyor, nasıl penaltı değil? Valla Berat 12-12 sana şu an açıklayamam ya. Ama penaltı değil dostum, emin ol. Çok basit bir penaltı. Dzeko'nun golü çok güzeldi, evet. Bayağı güzeldi. Dzeko dedemden beklemediğim bir gol attı.
Bundan önce değil. Bu da faul hoca o zaman adamın üstüne inmiş orada.
Yani
Alanya attıktan sonraki tepki merak ettim ya.
<coughs> Cimam çok fazla fanatik GS'li gördüm ama bunlar daha ayrı. Bunlar fanatik GS'li değil. GS'nin sahibi gibi davranıyor. <laughs> Kanka odaya bak. Bu abilerin evinin dışı sarı kırmızı Galatasaray logosu var apartmanda. Bu abiler başka bir şey. Çok saygım var bu abilere.
Bu abinin çocuğu düşünsen şey diyor.
Çok da seviyorum.
Baba ben Fenerbahçeliyim.
Ben Fenerbahçe. Eski or camdan fırlatıyor değil mi çocuk?
Amına koyayım ya!
Nasıl mutlu oldu bak.
Offside kaldır buna!
Bu gol de güzeldi. Alanya'nın ikinci golü de güzeldi.
Ne kalecisi ya?
Adam hayatında öyle vurmamıştır.
<coughs> Bir daha öyle gol <laughs> atamaz. Bak Allah çarpsın. Fenerbahçe'ye attı. Kariyer golü. Daha bir daha öyle gol atamaz. Adamın bu arada bu sene şimdiye kadar sadece bir golü varmış.
<laughs> O da Fener'e atmış amına.
İkinciyi de Fenerbahçe'ye attı. Ve hani ebesinin amından en köşeye vurdu kanka. Vallahi bir daha atamaz.
Şey Kerem Aktürkoğlu da öyle yapmadı mı?
Ne?
Şeyde yabancılara karşı.
Oğlum
Şey ya da o şeyin ligin golü mü seçildi o?
Tamam, Kerem'in çok golü var oğlum.
Ananı derdini sikeyim lan.
Yani bak.
Var mı lan?
Çağlar bozuyor.
Yok yok abi yok.
Abi 2 saniye önce mutluluktan havaya uçarken nasıl çöktü amına koyayım soldaki abi ya şu an.
Ha bu maç pardon. Gogo şimdiye kadar bir golü varmış. Bu maçta iki gol attı adam, biri kariyer golü. Bak hayatının en iyi golü.
He. Kariyer Fener'e yani.
Bir de atamaz ha öyle. Bak antrenmanda 5000 kere öyle şut çeksin, o topu oraya vuramaz.
Ayarlarlar. Başlayacak Çağlar bozuyor. Abi mesele ne bileyim ya.
Bundan sonra aksiyonlu bir şey oldu mu? Aa dur, bu abi bir yükselmiş.
Tık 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 yukarı. Aferin.
Aha.
Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah!
Bu adamlar Fener kaybetsin diye dua etmişlerdir. Yok ya, kazansın diye etmişlerdir. Peki İrfan Can'ı konuşalım ya biraz. Burada kaçırırsan bunu Fener'in oyuncusu olamazsın kanka. Kendi evinde Alanya'ya karşı o golü kaçıramazsın ya.
Penaltı inceler ya.
Köşe vuruşu Fenerbahçe'nin. Pasını verdi.
Offside yok.
İrfan Can ceza sahasında bir çalım attı İrfan Can.
Al al eline, al eline, al eline, al eline. Al eline, sik elini melini ha. Vur topu amına koyayım işte, neysin sen?
O da işte alıp dağıtıyor genelde.
Yapamıyorum kardeşim.
Ne oldu ya?
Ya.
Yine içeriye. Uzaklaştırdı.
Ya dinliyor
Aha.
Gör bir saniye oğlum orada.
Maçın hareketi abi. Devam Ferah o hareketi yapıyor.
Bir şey olacak birazdan. Büyük bir şey olacak.
Al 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 oğlum benim. Al oğlum benim, yürü. Lan nereye attın? Ya senin amına. Gerizekalı lan!
Yavşak oğlu yavşak! Bak şuna! Abi bu nasıl saçını boyamış ya?
Ne oluyor ya?
Tekrar Aykent'e. Aykent döndü.
Aldı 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 aldı, bravo. Aldı, oyna. Oyna. Geldi fole. Sakin, aferin. Yürü! Bok oğlum bok. Yürü lan! Yürü lan! Allah aşkına kimse yok mu lan? Bas lan! İyi çıkarttı lan! İyi yaptın lan! Kurbanım dur lan! Lan dur lan! Bekle hayvan ulan hayvan!
25 numara. Sana benzeyen.
Vur lan! Vur lan!
Szymanski içeriye doğru.
<laughs> Gördün mü? Top bak Fenerbahçe atak defans yapıyor şu an. İyi izle.
Vur lan! Vur lan!
Bak topu kontrol etti. Uzaklaştıracak.
Offside, offside, hayır offside. Offside.
Vur kafaya abim, uzaklaştır.
Offside. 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 Bitir onu.
Yavşak oluyor yavşaklar! Yavşak oluyor yavşaklar! Yavşak oluyor yavşaklar!
Allah Allah!
Siz yatın kalkın hakeme dua edin.
Geldiniz.
Hakeme dua edin hakeme. Sizin burada bir puanınız bile yoktu.
Abi çok fanatik bu bak.
Yavşaklar ya.
Bak bir takım, bak ben şunu yanlış buluyorum. Bir takım seversin tamam. Diğer takıma antipatin olur da bir takım sevip diğerine nefret etmek.
Bu şey
Arkadaki abi de dövmesinler diye seviniyor ha.
penaltıyla alakası yok.
Uyum sağlamaya çalışıyor.
Evet.
Veriyorsunuz mu hiçbir?
Yavşaklar ya.
Bravo Alanya, bravo size, bravo.
Ne oluyor kanka? Terbiyem bozuldu Allah çarpsın.
Yemin ediyorum 3 puanlı siz hakkınız. İkinci yarı başlamadan adamlar 9 kişi 10 kişi
Sardıra sardıra izledik ama tamamını izlemedik.